Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın adı Enes. Evet arkadaşlar, bugün size ne göstereceğim biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz şey yani Team Battle serverımızın yani kurmak, onu göstereceğim arkadaşlar. Kuramayanlar olmuş yani. Onu göstereceğim öncelikle. Beraber indirelim yani. İndiremeyenler olabilir mi onu bilmiyorum ama yani böyle tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz arkadaşlar. İndiremeyenler varsa eğer. De nereden indiriyoruz? Bir dakika, yanlış yerden indirdik. Yeniden şey yapalım. İndirip de şey yapabilirdim yani, indirip de böyle daha güzel olur hem size anlatmam falan. Şimdi böyle evet indiriyoruz arkadaşlar. Bu 2 dakikaya iner. Tabi internet hızınıza bağlı arkadaşlar. Şimdi S dosya yöneticisine giriyoruz arkadaşlar. Ya da başka bir dosya yöneticisi, ama benim işlemlerimi yapmak için ben S dosya yöneticisi kullanıyorum arkadaşlar. Onu tavsiye ederim zaten. Team Battle. Evet arkadaşlar, sadece onu ne yapıyoruz? Buraya çıkart diyoruz arkadaşlar. Evet, buraya çıkart diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an serverımızın dosyaları çıkıyor arkadaşlar. Ama çok yavaş çıktı lan, neden? Bir sürü oyuncu dosyası var arkadaşlar. Player dot falan var. Hani tekli dosyaları biraz zor atıyor. Ne kadar boyutu az da olsa. Bütün bir şekilde şöyle atarsan 3 GB olsun daha hızlı atar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada her şeyimiz var. Bunun içine girip sadece bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. PocketMine server'ın içine değil arkadaşlar. Tamamen PocketMine ile değiştiriyorsunuz bunu arkadaşlar. Yani şöyle geldim buraya. Nasıl yapıştıracağız lan? Heh, şurada yapıştır çıktı. Evet, buraya yapıştır diyoruz arkadaşlar. Tümünü uygula diyoruz. Üzerine yaz diyoruz. Ya da siz onu silip de sonra bunu atabilirsiniz. Fark etmez. Serverımız 13.1'dir arkadaşlar yani. Şimdi bu bilgide kısaca bir serverımızdan bilgilendireceğim. Çünkü benim server telefonda PocketMine çalışmıyor. Evet arkadaşlar, böyle. Yani buradan player dosyalarını silersiniz. Yani silersiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Bunu da silebilirsiniz. İçindekilerin hepsini. Server logo da silebilirsiniz arkadaşlar. Ops'u da silebilirsiniz. Banned Players bunu da silebilirsiniz. Whitelist'i de silebilirsiniz. Ama Server Properties, pocketmine.yml, pocketmine.phar ya da buradan geri herhangi bir şeyi silerseniz server çalışmayabilir. Yani sıkıntı çıkabilir. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada server auto girip şey yapmamızı göstereceğim şimdi. Mine Türk diye kalmış arkadaşlar. Onu nasıl değiştireceğiz? Evet arkadaşlar, config YML'ye giriyoruz server out'tan. Bakın gördüğünüz gibi. Ben biraz önde gidiyorum sanki ya. Yok, geride kalıyorum, pardon. El hareketlerim önde gidiyor. Evet, Mine Türkiye arkadaşlar. Buraya serverinizin isminizi yazabilirsiniz. Renklerini değiştirebilirsiniz. Yani giriş sistemini, renklerini falan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle.
Buradan da dilini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela başarıyla giriş yapıldı. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Onları değiştirebilirsiniz arkadaşlar yani. Kafanıza göre yapabilirsiniz. Mesela komiklik eklemek istiyorsunuz oyuna. Evet, bu da config YML. Buradan da prefix ayarlayabilirsiniz. Açabilirsiniz. Bunu da gerek yok bence arkadaşlar. Yani buradan da şey register mesela, bu şifreyi sohbete yazdım, giriş yapmanızı sağlar. Yani onun Türkçeleştirme dosyası kısacası bu diyebiliriz arkadaşlar. İki tane şey zaten, fazla gerek yok ona. Food effect arkadaşlar, yemeklere efekt veriyor. Siz buradan bunu anlatayım mı arkadaşlar? Söyleyin bana yani, anlatabilirim anlatmayabilirim yani, isteğe bağlı. Burada player oyuncu dataları var yani. Çünkü neden arkadaşlar biliyor musunuz? Oyuncu girdim mesela, bir dahaki girdiğinde sunucumuza ilk defa giriş yaptı dememesi için bu açık olması gerek. Evet. Buradan Türkçeleştirme boğuldu, lavda yandı falan güzelleştirebilirsiniz. Kendi kafanıza göre de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, zaten Chapter D Flag Master demiyorum arkadaşlar. Onu hiç girmeyelim. Bekleyin, onu da göstereyim, dur. Oğlum yanlış yere girdim. Evet. Şimdi başka neyimiz kaldı? Başka neyimiz kaldı? Simple Auth. Bunu silin arkadaşlar. Bu nerede kalmış burada ya? At gitsin çöpe. İşe yaramaz. Çünkü arkadaşlar Simple Auth hatalı. Evet. Videom trollololol oldu yine. Evet. Buradan John Wick'in Messages. Evet. Buradan o takım savaş dediğimiz şeyin mesajlarını değiştirebilirsiniz. Yani Türkçeleştirmesi biraz yanlış olabilir arkadaşlar. Çünkü ben bunu ta ne zaman Türkçeleştirdim. Okullar tatil oldu. 3 ay tatil olmuştu arkadaşlar. O zaman Türkçeleştirdim, evet. Color Match. Bu da burada var. English YML yaptık zaten. Ne varsa o English'e kodluyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Türkçeler değiştirebilirsiniz. Kafanıza göre renklerini ayarlayabilirsiniz. De buraları Türkçeleştirmedik arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü gerek yok arkadaşlar. Siz İngilizceden gerek yok bence. Sadece oyuncuların görebildiği yerler Türkçe. Evet, bunları siz görebiliyorsunuz. Sadece böyle adminlerin komutları işlendiğinde onlar görülebiliyor. Evet, buradan da şey renkleriniz var arkadaşlar. Buradan mesela şu enable true ya arkadaşlar. Bunu false yaparsanız çalışmaz bu. Yani onu söyleyeyim size. False yapmayın. Buradan da sign statüsü tahtası yani renk havaya mesela değiştirin mesela. İsminizi yazın. Server ismini yazın. Ali ve Max onlar şey gösteriyor işte, oyuncu kaç oyuncu online falan. Status online şey yani oyunda mı değil mi? Mesela in-game mi öyle bir şey yazıyordu arkadaşlar, tam bilmiyorum. Tipi neyse artık onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bunları silerseniz oradakiler çalışmaz yani diyeyim size. Bunu silebilirsiniz. Gerek yok. Şimdi arkadaşlar Bu kadar yani. Siz eğer yeniden renk hava oluşturacaksanız bu false olarak gelecek arkadaşlar. Bunu true'ya yapmanız lazım. Zaten ben video çekmiştim. Bulabilirsiniz. Evet. Şimdi başka neyimiz var arkadaşlar? Ekonomi API. Ben bunu niye yükledim aga? Bu serverda ekonomi API'nin ne işi var? Silebilirsiniz arkadaşlar. Ekonomi pluginini bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaymış. Bunu silin arkadaşlar. Gereksiz. M spawns. Evet arkadaşlar, bu da hub slash hub yazdım ya da sürekli aynı yerde doğmalarını sağlar arkadaşlar. Nasıl mesela biliyor musunuz? Oyuncu çıktı. Aynı yerinde değil de spawn'da doğacak. Sürekli spawn'da doğacak arkadaşlar. Ne zaman çıkarsa ya da falan işte öyle. Evet öyle. Yani bu kadar da arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olsa yani biraz karışık gibi hissettim ben bile anlatışımda. Hani söylersiniz bana, ben yaparım. Tagları falan gerek yok arkadaşlar yani. Tag'a gerek yok. Ben anlattım zaten arkadaşlar. Eğer yapamazsanız yine söyleyin. Skype arkadaşlar, cumartesi pazar giriyorum ve render gelmiyor arkadaşlar. Intro falan gelmiyor. Çünkü neden arkadaşlar biliyor musun? Full HD kaliteyi başka programlar bozuyor. Power Director çalışmıyor dediğim gibi arkadaşlar. Yani böyle kurdunuz serveri. Şimdi ne yapacaksınız sadece biliyor musunuz? Tabi biliyorsunuz. Herkes biliyor. Şimdi PocketMine nerede lan? Onu sildim mi ben? Nerede? Ha burada. Evet burada. Evet giriyorsunuz. Start diyorsunuz. Yani ben de startlamadı arkadaşlar. Dediğim gibi Asus Zenfone 2'nin sıkıntısı bu arkadaşlar. Yani ben server açsam açamam şu an. Linux'ta açabilirim ancak. Onun için Linux kurarak yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz size de Linux kurmayı gösterebilirim. Yani bilgisayar benzeri bir şey. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.